Çıkabiliriz değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız gibi ve benim bundan önceki videoda güzel bir video gelecek dediğim videodayız. Bilmeyenler için söyleyeyim. Biz eşimle 31 Ekim tarihinde evlendik. Aslında düğünümüz 31 Ekim tarihinde oldu. Yani biz beraber bir yuva kuralı, sizin videoyu izlediğiniz gün yani 31 Ekim bizim eşimle yuva kuralı tam bir senemiz dolmuş oluyor. Böyle hep diyordum ki bir sene dolsun, bir sene dolsun. Tabii ki Rabbim daha nice yılları görmeyi bize nasip etsin. Ben özel günlere çok önem vermem aslında. Yani doğum günleridir, yani bir şeyin yıl dönümleridir. Sadece belki de bu bizim ilk yıl dönümümüz. Daha sonrasında böyle günlere önem verir miyiz bilmiyorum. Çünkü ben kendimde bunu pek öngöremiyorum. Hani genelde böyle evlilik ilerledikçe bazı şeylere verilen önemler azaldığı için ben de ilkinde istedim ki eşimle farklı bir gün geçirelim. Normal hafta sonlarımızdan farklı olsun. Böyle romantik kutlama falan olmayacak. Onu baştan söylemiş olayım. Zaten siz videonun başında benim ufak verdiğim tüyolardan anlıyorsunuz. Benim tek güne sığdırmak istemememin sebebi, böyle olmasını sevmiyor olmamın sebebi arkadaşlar, doğum günü için de geçerli, başka özel günler için de geçerli. Atıyorum sevgililer günü için de geçerli bu. Biz eşimle 3 yıldır konuşuyorduk. O günler de bizim için çok kıymetliydi. Eşimle resmi nikah tarihimiz farklı bir gün. Kınamın yapıldığı gün farklı bir gün. İmam nikahımızın yapıldığı farklı bir gün. Düğünümüzün yapıldığı farklı bir gün. O yüzden ben size sanki bir günümü çekiyormuşum gibi olacak ama bir yılın dolduğu bu son günler benim için çok kıymetli. Ben böyle farklı duygular içine giriyorum bu son bir haftadır. Bugün de sizinle paylaşmak istedim. Ha ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Şimdi şöyle kıyafetlerimi yanda hazırladım. İlk olarak ne yapacağımız belli. Böyle bayağı uzakta bir yere, Kağıthane tarafına kahvaltıya gideceğiz. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ters kalmazsa eğer Galata Port'a gitmeyi düşünüyorum. Bu arada bunları ben planladım. Eşim sadece bana eşlik edecek diyebilirim. Her şeyi navigasyondan bakacağım. Kendi aracımız olmadığı için toplu taşımayı kullanacağız. Günümüzün her anını çekebilir miyim onu da kestiremiyorum. Şimdi ben size kıyafetlerimi göstereyim. Ondan sonra artık yol alalım. Önceki videolarda belki izleyenleriniz olmuştur. Kışlık alışveriş yapmıştım. Kendime 3 parça kıyafet almıştım. O tuniklerden birini giyeceğim. Bir de normalde bende var olan şu pantolonu giyeceğim. Sadece bunu ütülemem gerekiyor. Şimdi ben bunları hemen giyip geliyorum. Ve arkadaşlar ben hazırım. Şöyle. Şimdi eşim benden önce hazırlandı. Artık çıkabiliriz. Eşimden rica edeceğim. Benim nasıl kombin yaptığımı size göstersin. Olur mu?
Olur.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi krem rengi şalımı taktım. Bu yeni aldığım kazağı giydim. Bir de yine krem renginde bir pantolon giydim. Şimdi hazırız artık, çıkabiliriz değil mi? Biraz üstümüze kalın giyineceğiz çünkü gittiğimiz mekanda dışarıda durma ihtimalimiz de var. İçeride durma ihtimalimiz de var. Güzel olan yerler aslında dışarı tarafta. Rezervasyonu oluştururken konuştum, hani dedim ki biz evlilik yıl dönümü için geliyoruz dedim. Normalde rezervasyonu kişiye özel yapmıyorlarmış. O yüzden biraz kim vurduyu da gidebilir. Şimdi vakit kaybetmeden hemen çıkalım. İyi, çıkalım. Kapıları kilitleme eşimden artık. Vallahi yine ne olur ne olmaz diye üstümüze bir şeyler aldık. Benimki bayağı kalın bir kazak. Yine içimde de bir şeyler var. Eşim hem gömlek hem hırka, üstüne şu kapşonlusunu giydi. Dediğim gibi orada dışarıda durma ihtimalimiz var. Gidelim bakalım. Şu an her yer çok sessiz. Şimdi otobüs bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi biz bayağı bir aktarma falan yaptık. Yolculuğumuzun 3'te 2'si bitti sayılır. Ay, insan bilmediği yerlere tabii gelince, değil mi?
Hı hı.
<laughs> Şimdi sadece tek bir durağımız kaldı. Ona da otobüse bineceğiz ve gideceğiz. Kendi arabamız olsaydı bir 27 dakika yarım saat sürüyordu ama böyle olunca tabii bir iki saat sürüyor. Şimdi artık herhalde oraya gittiğimizde tekrar görüşürüz. Arkadaşlar girişi bu şekilde. Seyrangah Kafe diye geçiyor. Şimdi buradan giriyoruz. Ayrıca da 700. Yıl Parkı diye de geçiyor.
Niye siyah aldın ki?
Evet.
Geçer. Balkon kenarı.
Bakalım onlar nereye ayarladıysa. Arkadaşlar şimdi mekana geldik. Buralar bayağı dolu olduğu için şimdilik buraya oturacağız. Normalde bayağı güzel bir yer. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Biz serpme kahvaltı alacağız. 210 lira iki kişilik.
Arkadaşlar bizim kahvaltımız geldi. Dediğim gibi sınırsız gözleme ve çay da buna dahil olacak. Canımız başka bir şey isterse söyleyebiliriz. Menüyü az önce vermişlerdi. Şurada acuka var. Şu şey mi? Sarelle mi?
Sarella.
Sarella. <laughs> Böyle bu şekilde gözlemeler de geliyor. Arkadaşlar kamera en fazla bu kadar alıyor. <laughs> Omlet sıcak mı?
Hı? Hı?
Yumurta.
Hı?
Şu anda bana hissettirdiği ev kahvaltısı gibi güzel. İşte bazı mekanlarda biraz daha soğuk hissediyorum ben. Şimdi size gösteremiyorum ama eşim burada. Önceki kahvaltılarımızda videoyu alabiliyordum ama şu an burada almakta çok zorlanıyorum. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yarıladık sayılır. Size fikrimi söylemek için tekrar kamerayı açtım. Her şey çok güzel. Eşim şurada bir molaya çıktı. <laughs> Şimdi tekrar gelecek, o devam edecek. Böyle başka mekanlarda da daha öncelerde kahvaltıya gitmiştim ama bura bana çok ev hissini uyandırdı. Biraz daha burada otururuz. Eşim böyle bir mekanda çok fazlaca oturmayı sevmiyor. Bana bıraksalar burada 200 saat daha otururum ama büyük bir ihtimalle oturamayacağız. Şimdi o tekrar gelecek. Kahvaltısına devam edecek. Sonra buradan sonra nereye gideriz bilmiyorum. Öyle. Memnun kaldım yani kahvaltıdan. Arkadaşlar biz artık kahvaltıdan kalkıyoruz. Şimdi buradan sonra buraya en yakın böyle gidilebilecek, gezilebilecek bir yerlere baktım. Eşim daha önce hiç Miniatürk'e gitmemiş. Ben de sanırım küçükken gitmiştim. Okulla birlikte gitmiştim. Şimdi buradan Miniatürk'e gideceğiz. Ya eşimle vakit geçirmek amacım. Yoksa çok özel bir şey yapmak değil. Buradan bir 40 dakikalık yolumuz var. Tek bir araca bineceğiz.
Canım fotoğraf çekilmedik burada.
Aa evet doğru.
Gel. Ya
Arkadaşlar şimdi fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. <laughs> Eşim teklif etti, unutmadı. Ben hep unutuyorum arkadaşlar. Bazen kamerayı açmayı unutuyorum, video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi. Bu sefer eşim hatırlattı.
tripodu bile unuttuk yani.
Evet, gelirken tripodu da getirecektim. Ama unuttum. Şöyle biz az önce şuranın içinde kahvaltı yaptık. Böyle bu arada buralar davet salonu diye de geçiyor sanırım. Çok büyük bir yer.
<laughs> Miniatürk'e gidiyoruz da Allah arkadaşlar güya fotoğraf çekinecek. 2 tane çekindik, şu an gidiyoruz. Güneş vuruyor. Tam çekileceğimiz hizada. Ben de bakamıyorum. Bir 10 dakika yürüyeceğiz az önce dediğim gibi. Ondan sonra araca bineceğiz. Arkadaşlar biz Miniatürk'e geldik. Şimdi kapısından giriş yapıyoruz. Otopark tarafından girdik ama tam bilmiyoruz nereden girildiğini. Ben çok küçükken gelmiştim. Eşim ilk defa geliyor. Sadece böyle televizyondan falan gördüğün kadarıyla biliyorsun değil mi?
<laughs>
Canlı olarak hiç görmedim. Yapıyoruz.
İyi.
Arkadaşlar giriş yaptık, ödemelerimizi de yaptık. Bence şöyle sırayla geze geze doya doya gidelim. Çünkü her şey iç içe olduğu için. Bak şu parkta oynadığımı hatırlıyorum.
Ben çok beğendim.
Daha o zaman 2 ya da 3. sınıfa gidiyordum. Şimdi sıra sıra gezeceğiz. Bura İstanbul Havalimanı mı acaba?
Atatürk olabilir.
Bura.
Evet.
Burada Ayasofya. Bu neymiş?
Sadullah Paşa Yalısı.
Demek ki böyle sahil kenarında bir yerde gerçekten de. Şurada saraylar var ilerilerde. Kuzey Deniz Saha Komutanlığı.
Evet. Kasımpaşa Haliç kıyısında doğru.
Arkadaşlar Sultanahmet'le Ayasofya'nın arasındaki bu sütunlar. Yerebatan Sarnıcı.
Ee,
Yani aslında iç kısmı böyle. Çünkü alt kısımları hep su. Ama keşke bunu gerçekten sulu yapsalarmış. Demek ki üstü de böyleymiş. Sen Yerebatan Sarnıcı'na girdin mi?
ha, girdik ya.
Hayır, Yerebatan Sarnıcı'na girmedik. Aya İrini. Şey, bu Taksim'de İstiklal Caddesi'nde olan mı? Şu uzaktakiler de surlar galiba.
Onlar ne aşkım?
Sur.
Bir daha gelemeyiz buraya.
Şimdi burada neymiş bir bakalım. Soğuk Çeşme Sokağı. Aa, bu şey mi acaba, Sultanahmet'ten aşağı inerken güzel sokaklar var.
İstanbul evlerinin bulunduğu kapı. İstanbul'un evlerinin bulunduğu Topkapı Sarayı'nın duvarına yaslanmış kafesi Topkapı duvarına İstanbul Teknik Üniversitesi.
Taşkışla Kampüsü.
Oo.
Bakar mısınız? Teknik Üniversitesi tabii içine girmeyen göremez. Şöyle iç kısmı da var yukarıda. Şuraya gelelim. Ne kadar güzel ya. Yine İTÜ Maçka Kampüsü.
My.
Şöyle uzaktan da göstereyim.
Şurada da etkinlik var. <coughs> 3. Ahmet Çeşmesi. Büyük Postane. Ha, neredeymiş acaba? Nerede oldukları yazmıyor arkadaşlar. Şöyle iç kısmı yine var. Eski yapıların hep orta kısmı boş genelde.
Evet.
Bu yanan gar değil mi? Evet, Haydarpaşa Garı. Mesela ben bunları canlı olarak görmemiştim hiç arkadaşlar. Küçük Su Kasrı. Arkadaşlar içinde mavi yapmışlar ya, sanki böyle tertemiz gibi duruyor ama tertemiz değil yani.
Maviyi bilerek suyla birlikte söylüyorum.
Evet. Bakın arka tarafta etkinlikler. Tabii ki bu da Rumeli Hisarı.
Aa.
Çok güzel. Ahrida Sinagogu. Yani yabancıların ibadet yeri. Bakın buraya da böyle uzun bir tren yolu yapmışlar. Tam şurada bakın burada gidiyor, tekrar devam ediyor.
Galata Kulesi bu arada. Onu geçmeyi unutma.
Evet, Galata Kulesi'ni de geçmeyelim. Kariye Camii. Edirne Kapı'da.
He.
Darüşşafaka Lisesi binası.
Vay.
Antoni Kilisesi bu da.
Bu aşkım.
Molla Gurani Camii.
Buradaymış.
Bakın o az önce gösterdiğim yoldan, şu karşı yoldan gelmiştik.
Niye söylemiyorsunuz yahu?
Ve burada da Galatasaray Lisesi var. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Etkinlik de burada yapılıyor.
Filmlerde görmüşsünüz. Diloş'a kocaman alkış.
Şimdi köprünün üstünden yürüyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, havalimanının üstten görünümü.
Buradan 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Burası mı aşkım?
Evet. Anadolu Hisarı.
He.
Senin bu yavru kedinin burada ne işi var? Ne işi var? Kabataş Erkek Lisesi.
Vay.
Bu lise bu kadar uzun muydu ya? Ben tek bina diye hatırlıyorum nedense. Allah Allah.
Süleymaniye Camii. Arkadaşlar bu cami çok güzel bir cami ya. Çok büyük ve de. Kız Kulesi. Ama işte nasıl ulaşacaklar?
Değil mi aşkım?
Suya girmek zorundalar. Kaymak Mustafa Camii. Kuleli Askeri Lisesi. Eyüp Sultan Camii. Valide Sultan Camii. Topkapı Feribotu diyor. <laughs> Bunu bile göstermişler. Bu ne acaba? Diyecektim ki Çırağan Sarayı mı?
Beylerbeyi.
Yani Beylerbeyi Sarayı. Pertevniyal Lisesi.
Merhaba abi.
Hediv Kasrı.
Ya.
Yıldız Sarayı, Hamidiye Çeşmesi.
Tamam abi, hadi görüşürüz, sonra haberleşiriz.
Şöyle minicik bir şey, böyle büyük gözüktüğüne bakmayın.
Var bir tane geldi ya.
Ve Çırağan Sarayı.
Ya genç bir çocuk ya. Gel, tamam, tamam. Hadi Allah'a emanet.
Ay şuraya bakar mısınız? Dolmabahçe Sarayı ora.
Saat
Bu da Dolmabahçe Sarayı'nın Saat Kulesi. Ecyat Kalesi. Bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Mehmet Ali Paşa Camii. Şam İstasyonu. Kudüs Sultan Süleyman Surları Şam Kapısı. Ha, bunlar çünkü Türkiye'de değiller. Bu taraf Allah Allah diyorum. Uzaktan gördüm. Kubbetü Sahra'ya mı benzetiyorum diyorum. Mescid-i Aksa. Buralar Türkiye'de biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Romanya'da Gazi Ali Paşa Türbesi. Yani böyle yerlerde var. Nasıl ki Türkiye'de varsa Atatürk'ün evi. Mostar Köprüsü. İlla buradakiler ya dinimizle ya da eski tarihimizdeki kişilerle, bizim tarihimizle ilgili yerler. Ertuğrul Fırkateyni. Pamukkale Travertenleri bence bura ama daha görmedim yazısını.
We kindly ask you not to step on.
Kapadokya'yı bile yapmışlar. Peri bacaları.
Aspendos. Arkadaşlar Antalya'da bura. Hemen şöyle size içinde göstereyim buradan. Bakın. Harika. Uzaktan kendini belli eden bir yer arkadaşlar. Sümela Manastırı. Şöyle yakınına gitmek istiyorum.
Sanki Mardin'e gitmemişsin.
Demek acaba buranın arkası normalde böyle acaba boş mu? Aa bakın. Şurada arka tarafında da bir yer, bir şeyler var.
Evet.
Arkadaşlar Mardin. <laughs> Ancak bu kadar canlandırabilirlerdi. Amasya Yalıboyu evleri. Artemis Tapınağı. Somuncu Baba Külliyesi.
Bu ne be?
Çok güzel.
Vallahi
Arkadaşlar teleferiğe bakar mısınız? Onun bile minyatürkünü yapmışlar.
Aha bak gidiyorlar bak. Orada gidiyor geliyor gördün mü?
Arkadaşlar yine çok güzel bir yer. Nere olduğunu merak ettim.
Balıklı Göl.
Ya işte belli, görüyor musunuz güzelliği? Mersin'de böyle bir yer var diye. Mersin Kız Kalesi arkadaşlar. Safranbolu evleri ve Çanakkale Şehitleri Anıtı. Rize Kıble Dağı Tepesi. Yusuf Hoca Camii.
Bura ne?
Bura nere? Arkadaşlar bizim Miniatürk gezimiz bitti. Şimdi dönüş yapacağız ama buradan sonra ne yapacağımız belli değil. Şimdilik. Sence nasıl geçti? Sen ilk defa geldin çünkü.
10 numara. Hı hı.
Nasıl geçti?
Çok güzel.
Değil mi? Güzeller. Ve diğer günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Videonun kapanışını yapmadığımı fark ettim. Miniatürk'ten döndükten sonra biz akşam eşimle eve geldik, dinlendik. Sonra yemek yemeye gittik. Bu kısımları çekmedim. Bizim için güzel geçen bir gündü. Aslında kafamda başka planlar da vardı ama yetişmedim. Şu an dediğim gibi başka bir gündeyim. Annemdeyim şu anda da. Kapanış videosunu yapmadığımı fark ettiğim için burada kapanış yapıyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.